Sefer spor yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Birinci spor. Oklavanızı aldınız mı? Ya da oklavasız da yapabilirsiniz. Ben oklava aldım. O zaman 10 dakikalık yapalım. 10-38 dakikalık bilmem neler yapabilirim. Hadi başlayalım. İlk sporumuz bununla. Şu yorgan bir çıksa çok iyi olacak. Tamam. Hadi başlıyoruz. Bundan 10'a kadar yapacağız. Oğlum gidebilir misin? Heh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi şimdi derin nefes alalım. Başlayacaktım ya. Derin nefes al. Derin nefes ver. Derin nefes al. Derin nefes ver. Tamam. Hadi diğerine başlayayım. Sayamayı unuttum ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi böyle. Ben şöyle şöyle yapıyorum ama bu nasıl yapıyordum bunu? Kış kış burada bir spor yaptırmadın bizi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben yine niye oradan başladım ya? Çok yanlış ya. Bugün sporum ikinci günü ama sıkıldım, sizlerle paylaşmak istedim. Çekebilirsin. Şimdi ben küfür ettirecek ya. Çek şuradan çek. Tamam. Şimdi uçak hareketi. Evet. Sakın uçağınızı böyle devirmeyin. Çok kötü. Sakın şu oklavayı oyuncak almayın. O sizi bir şey yapmaz. Tamam. Şimdi diğer bacaktan koltuk altı başla. Tamam. Oy, oy. Oy. Tamam. Şimdi yeni bir şey başlıyor. Havada sinek yakalamaca. Çok uydurmalı. Ama neyse, ben niye sinek yapayım? Evet, şu an kanalımızın adını isterseniz Instagram'ım var işte. Yorumlara yazın. Adını veririm. Hem güzel yorumlar da yaparım. Hadi neyse bir tane daha başlayalım ya. Sıkıldık. Oy.
Şimdi yatıyorum. Aman. Hop. Ah, ah. Ayağımı, kendi ayağıma, kendi ayağıma vurdum. İki kere tekrar. Ah, ah, saymayı unuttum. Yine mi ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada bir video, şurada bir unutturabilir miyim? Arkadaşlar, bazı sayıları unutuyorum heyecandan. Yani unutursanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu kadar mı bunu? Aklıma başka spor geldi. Buldum ok. Şimdi bunu yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Sayamadıysanız videoyu durdurabilirsiniz. Ara sıra uyarılar verebiliyorum. Çok unutuyorum. Seni var ya ben. Size demiyorum, şuna diyorum. Heh, videom başka bir düşüneyim. Şimdi koşu. Şimdi oraya kadar şuradan gelip buraya gideceğim. Şuradan gelip buraya gideceğim. Ezan okunuyor. Neyse ne yapacağım. <gasps> 1, 2, 3. Hop. Birinciyi yaparız. Oh, ikiyi de yaptım. Üçü de yaptım. Ay. Dördü de yaptım. Beşi de yaptım. Arada videoyu durdurabilirsiniz. Yani yapamadıysanız durdurun. Yani durdurun. Başka ne diyeceğim ki? Hızlı sayıyorum belki, hızlı koşuyorum. Ama neyse. Hadi tekrardan devam edelim. Kaçta kaldım? 4'te kaldım değil mi? 4'te kaldım ya. 4'te koştum. 5, 6, Yedi. Oh. Bir şey olmadı, tamam, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Ellerimi yıkayıp mı geleceğim korona yüzünden? Koronadan burayı yıkanırım Allah'ını seversen. Git banyo yap. Sonra banyo yapacak geçecek. Ama ellerinizi yıkamayı unutmayın. Valla ben 8 yaşındayım ve ikinci sınıfa gidiyorum. Ama kaçta başladık? 6'da kaldık. Ne kaçta başladık? Nerede kaldık? 6'da kaldık. O zaman hadi tekrar yapalım. Ve 7. 8. 9. Son. Evet, çok iyiydi. Bugün dersimiz herhalde bu kadar. Oo, 7. 7 dakika olmuş la. 7 dakikalık yaptık. Bugünlük videomuz bu kadardı. Yorum yapmayı, Instagram hesabımı istiyorsanız ve istiyorsanız unut. İstiyorsanız veririm. Delireceğim, beynim gitti. Beynim beynim. Ha, 8 dakika oldu daha yani. Burnum kaşınıyor. Şimdi ellerimi yıkayacağım. Oy! Tamam, bye.